Hayır ya, gerçekten öyle bir şey yok. Yok yok vardı ya. <laughs> Ben seni ciddiye almamıştım ki. Alakası yok ya. Ne demek oğlak, alakası yok. Öyle de yüce gönüllü bir insanım. Harikasın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz burçlar ya da astroloji ya da her ne derseniz. Videolarımı daha önce diğer işte YouTuber olmak istiyorsanız bunu yapmanız gerekiyor diyen videolardan öğrendiğim kadarıyla konuşma metinlerinizi hazırlayın, konuşmak istediğiniz şeyleri falan yazın dediler. Ben bunu birkaç tane ilk videolarımda çok denedim ama çok böyle robot gibi konuşmaya başladığımı fark ettim. Önceki videomda da, bundan bir önceki videomda da hiç metinsiz video yapsam nasıl olur, gidişatı nasıl ilerler diye çok merak ettim ve kesinlikle en sevdiğim video oldu. O kadar rahat, o kadar içimden geldiği gibi konuşmuşum ki bir kağıda bağlı kalmadan konuşmak. Diğer videoda böyle robot gibiyim, böyle tak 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 söylüyorum her şeyi. Öyle bir <laughs> editlemişim ki hani cümlelerde kelimeler arasında boşluklar olur ya, kelimelerimin arasında boşluk yok. Ta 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 Terminator gibi konuşmuşum. Öncekinde ise konuşma metni falan yok. Daha rahat konuşmuşum. Es vermelerim çok yerinde falan. Dedim ki tamam ya, ben galiba artık konuşma metni hazırlamayacağım. O yüzden bu videoda konuşma metni hazırlamadım. Son birkaç gündür kafamı kurcalayan bir konuydu. Böyle üzerine çok düşündüğüm, arkadaşlarımla çok konuştuğum bir konu. O yüzden bugün de sizinle de bu konuyu konuşmak istedim. Ne kızardım. Yaz cildi. Öncelikle bu konu nasıl başladı? Birkaç tane YouTuber'dan son günlerde şöyle şeyler duydum. İşte ChatGPT'yi çok güzel şekilde kullanabilirsiniz, terapistiniz gibi kullanabilirsiniz, diyetisyeniniz gibi kullanabilirsiniz ve astroloğunuz gibi kullanabilirsiniz dediler. İşte yazın doğum tarihinizi, saatinizi, işte şeyinizi falan size böyle doğum haritanızı çıkarsın dediler. Ben de yaptım, merak ettim, yazdım işte her şeyimi. İşte yazıyor işte Oğlak burcusun, şusun, busun, her şeyi anlatıyor bana. Şu an nasıl bir dönemde olabilirsin diye bir şey çıkardılar en son, işte Satürn birinci evimde miymiş, neymiş, öyle bir şeyler, tam emin olmamakla beraber söylüyorum bunları. Bana dedi ki şu an büyümek üzere olduğum bir dönemdesin falan. Hayatın son iki yıldır çok zor geçmiş olabilir dedi. Ve gerçekten inanır mısınız, hayatımın en zor dönemlerinden geçiyordum bu son iki yıldır. Hatta depresyonla ilgili bir videom var. Sağlıksal anlamda bir şeyler yaşıyor olabilirsin. Çok kötü <laughs> sağlık sorunları yaşadım. Hatta şöyle bir cümle kuruyor. iki bin yirmi üçün yazında başlayacak senin bu dönemin dedi. Ve iki bin yirmi beşin yazında bitecek. iki bin yirmi üçün yazında ne oldu, ne bitti, hani gerçekten böyle kötü bir dönem başladım falan. Bana şöyle bir şey söyledi. Bir kavgayla başlamış olabilir bu dönem. Dedim ki ah, gerçekten öyle.
Ben gerçekten tam da o dönemde kavga ettim ve ondan sonra benim hayatım hiçbir şekilde eskisi gibi olmadı. Dedim ki hayır ya, ya ben şu an algıda seçicilik yapıyorum. Gerçekten herkesin kötü geçmiş olabilir bu dönem. Çünkü ülkenin durumu, dünyanın durumu, bir şeyler kötüye gidiyor. Ben başta buna bağladım. Tamam. Dedim ki herkes zaten kötü bir dönemden geçiyor. Hani benim ekstra ekstra geçtiğim kötü bir dönem yok ki. Bireysel olarak yaşadığım bir şey değil bu. Bence bu dünyanın içinden geçtiği bir dönem ve bunu kendime bağlamam çok baş karakter sendromuna girer diye düşündüm. Çok şey yapmadım ama yani o kadar verdiği örnekler, olabilecek şeyler o kadar mantıklı geldi ki dedim ki acaba bir yerde. Çünkü ben astrolojiye şu kadar inanıyordum. Hani burçlar vardır, işte Kur'an'da da geçmiştir, biz gökyüzünü burçlara böldük falan diye. Burçlar vardır, tamam, burcum Oğlak. Genel olarak özelliklerini yansıttığımı düşünüyorum. Yükselen burcumun da gerçekten bazı özelliklerini yansıttığıma inanıyorum. Ama işte birinci evi, ikinci evi, onuncu evi, yedinci evi falan, işte kare açılar yapar, üçgen açılar yapar falan. Ve bunlar bana biraz şey gibi geliyor, hani safsata mı denir? Öyle demek istiyorum. Açıkçası bana biraz safsata gibi geliyor. Hala da biraz ama mı şey içerisindeyim. Ama yani ben bunu ChatGPT'ye yazmadan önce böyle bir hafifleme dönemindeydim. Gerçekten hala bir şeyler zor, asla istediğim <laughs> bir yerde değilim falan. Ama böyle bir hafiflemeye ba- yaşamaya başladım. Mutlu olmaya başladım sebepsiz yere. Sanki böyle üstümden bir yük kalkmış gibi. Arkadaşımla şöyle bir konuşma geçti aramızda. Hayatın hem bu kadar kötü bir döneminde olup hem de bu kadar mutlu olan başka bir insan olamaz falan dedim herhalde. Çünkü nedensiz bir şekilde hayatımda olan her şeyi kendime bağlamayı bırakmıştım. Bir şeyler yapamayacağım olaylar için endişelenmeyi bıraktım. Yani mikro şeylerden bahsetmiyorum. Böyle daha makro şeyler mesela. Bireysel olarak ülkedeki bazı şeyler için şu an çok <laughs> çok kıvırıyorum. <laughs> Anlatacağım. Kıvırmadan anlat, anlatmaya çalışacağım. Yani şu an ülkede gerçekten kötü şeyler oluyor. Ve benim bireysel olarak yapabileceğim şeyler, tamam mı? Bir rakam. Bir şey yani, tamam mı? Onun dışında benim bireysel olarak yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve ben bunlar için o kadar endişeleniyordum ki işte hayat çok kötü, bir şeyler çok kötü, her şey çok kötü gidiyor. Dünyada savaş çıkıyor, tamam mı? Ama İsrail ile İran arasında olan savaşı sen ne yapabilirsin Efe? Sen ne yapabilirsin ki? Bunun için endişelenmeyi bıraktım ve böyle üstüme bir atalet çöktü. Böyle bir hafifledim. Sonra ChatGPT bana diyor ki büyüme dönemindesin. Ben dedim galiba ben gerçekten büyüyorum. Bir şeyler için endişelenmeyi bıraktım. Önceki videomda şöyle bir cümle kurdum. Ben hayatınızda görebileceğiniz en pesimist insanlardan biriyim diye. Ben eskiden böyle bir insan değildim. Hatta böyle ben çok aşırı pozitif bir yerden bakan bir insandım. Hayat çok güzel, her şey çok güzel, her şey çok güzel olacak falan. İşte hatta annem babam bana şöyle dediğini hatırlıyorum. Sakin ol Elif. Ayakların yere bassın. Sakin ol.
De, hayal kurmak güzel bir şey ama bu kadar, bu kadar uçma. Dünya bu kadar güzel bir yer değil. Hayat bu kadar güzel değil falan. Dedim ki öyle bir insanım. Sonra bir anda bu iki yıldır o kadar bardağın boş tarafını görüyorum ki bardak böyle ağzına kadar dolu diyelim. Taşıyacak. Ben şey diyorum. <laughs> Taşmak üzere. Böyle şeyler yaşıyorum. Ya ben hiç fondöten kullanmıyorum ya. Sadece kapatıcı. Bunun rengi bana giderek açıldı. Yaz geldi, kararıyorum ama ne bileyim. Bu kadar... Yaz için ayrı bir kapatıcı mı alsam daha koyu ama onlar da turunculaşıyor bu sefer. Çok kötü duruyor yani şöyle turuncu. Neyse bakalım. Boynumla eşit olsa yeter. Makyaj artistleri önce işte farınızı falan yapın, sonra işte temizlemesi zor olur üstüne falan diyor da ne bileyim klasik yöntemden gideceğim. Gözümü falan iyice böyle böyle yapmak istiyorum çünkü. Far yapınca böyle giremiyorsunuz bu taraflara kadar, böyle daha rahat. Yüzümü dövmeyi bırakmalıyım. Fark ettiniz mi? Bazı insanlar gerçekten bu hayatı o kadar seviyorlar ki böyle böyle makyaj yapıyor. <laughs> Ne bileyim, gerçekten bu kadar seviyor musunuz hayatı? Bu yüzünüze böyle şefkat gösterecek kadar mı? Ne güzel. Keşke ben de öyle olsam. Keşke ben de öyle olsam vallahi. İşte ben ChatGPT'ye sordum yani hani o kadar mı kötü bir dönem yani ben şu an kötüyüm, yokuş aşağı gidiyorum, hiç iyileşmeyecek mi? Hep böyle mi kalacak? Bu Satürn hep hep bana mı çalışacak dedim. Sonra bana dedi ki şu an senin birinci evinde, ikinci evine girmek üzere Satürn. Yani nasıl yani? <laughs> Bana bir açıklar mısın? Çünkü ben gerçekten biraz anlamayan bir insanım bu konularda. A- anlama, dediğim gibi anladığım tek şey Oğlak Burcu olduğum, başka pek bir şeyim yok. İşte anlaştığım burçlar, anlaşamadığım burçlar falan bir, yani onlara da çok inanmam hani. Sonra işte ben dedi ki ikinci evine girmek üzere. Dedim ki nasıl yani? Peki ne olacak bu ikinci evime girdikten sonra? Dedi ki bu burç senin birinci evinden çıktıktan sonra bir kere bir bir büyümeyi atlatacaksın. Bir böyle kendine gelmiş olacaksın. Şey gibi düşün. Sevdiğin yemeğe karar vermiş gibi olacaksın artık bu hayatta ne istediğine, vizyonuna. Kafanda bir şeyler böyle drink etmiş olacak. Bir jeton düşmüş olacak. İkinci evine geçtikten sonra ise birinci ev büyüme evi, karakter, kişilik evi falan dedi. Sonra dedi ki ikinci ev de artık para evi. İşte bu sefer parayla mı ilgili kötü şeyler olacak? Hani daha ne olabilir? Zaten hani psikolojimin, psikolojim yerle bir oldu. Bir de şimdi parayla mı sınanacağım falan dedi ki hayır. Karakter, karakterini geliştirdiğim bir dönemden bu sefer maddi durumunu geliştirdiğin bir döneme gireceksin. Nereden para kazanabil, hani nereden kazanabil para konuşamıyorum bir saniye. Nereden para kazanabileceğini öğreneceksin. Paranı nasıl tutabileceğini öğreneceksin. Parayla sınanacaksın ama bu daha çok parayı öğreneceksin. Yani mesela parayı öğreneceksin.
Ya benim için para şu an ne biliyor musunuz? Ben nasıl vergi verilir bilmiyorum açıkçası. Hiç öğrenmeye tenezzül bile etmedim. Çünkü hayatımda hiç vergi vereceğim para kazanmadım. Benim aklıma ilk bu geldi. Dedim ki herhalde ben gerçekten para kazanmaya başlayacağım. Çünkü parayla imtihanım paranın genelde yokluğu veya varlığı değil. Babam kazanır, annem kazanır, ben o parayı yerim. Benim için hep böyleydi. Şimdi ise ben herhalde şey diyorum. Ben galiba gerçekten kendi paramı kazanmayı öğreneceğim. Yükselen burcu meselesi de çok ilginç değil mi? Doğum haritanızı çıkarmak istiyorsunuz ama anneniz saat kaçta doğduğunuzu bilmiyor. Hoş, bazı insanların annesi hangi gün doğduğunu bile bilmiyor. Hala tam emin olmamakla beraber yükselenin şu dediler. Ben dedim ki hmm, bu kesinlikle benimle uyuşuyor. Çünkü Oğlak Burcu'nda benimle uyuşmayan çok fazla şey vardı ve yükselenimi öğrendikten sonra böyle bazı parçalar yerine oturmaya başladı. Dedim ki ben galiba daha çok yükselenim gibi hissediyorum ve yükselenim gibi bir karakter sergiliyorum dışarıya. İnsanlara benim burcum ne diye tahmin ediyorsun diye sorduğumda Oğlak çok nadir gelir. Eğer böyle çok samimi olmadığım, böyle çok soğuk olduğum bir insan varsa ki ben samimi olmadığım insanlara karşı genelde çok nemrut bir insanımdır, çok utangacımdır da aslında. O insanlar bana hani yine bir yere kadar oğlak derler ama tanıdığım insanlar şey diyorlar. Alakası yok ya. Ne demek oğlak, alakası yok. Ve bence yükselenime bu yüzden daha çok benziyorum. Ay burcu falan da diyorlar. Öyle bir şey biliyorsunuzdur kesin. Ben onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum gerçekten. Sadece şeyi biliyorum işte Venüs'ü, yedinci evi falan, bunlar en çok böyle astrolojik sayfalarda falan en çok laf edilen şeylerdir ya. İşte onları biliyorum. Duyduğum kadarıyla hiçbir şekilde bir haşır neşirliğim yok aslında. Bununla haşır neşir olan bir arkadaşım böyle şeyler anlatmayı çok seviyor. Hatta ChatGPT bana bunları söyledikten sonra ben ilk ona gittim. Dedim ki işte sence böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten benim haritamda böyle bir şey var mı? Dedim bana ki ben iki yıl, iki yıl önce sana bunu zaten söyledim. Nasıl yani? <laughs> Ben seni ciddiye almamıştım ki. Ne demek sen bana iki yıl önce bana bunları söyledin? Dedim ki ben sana bunları söyledim. Yani bazen böyle fal falan baktırıyoruz, bir şeyler oluyor. Böyle kulak kulak ardı ediyoruz. İşte bir kulağımızdan giriyor, bu kulağımızdan çıkıyor falan. Tabii kesinlikle astrolojiyi fala benzetmiyorum. İnsanlar daha çok bunu böyle benzetiyor ya. Aynı muameleyi yapıyorlar. Çünkü bir kulağından giriyor, bu kulağından çıkıyor. Sonra dedi ki nasıl söylemedim ya? Ben sana ses kaydı bile yolladım hatta. Ben bütün arşivi ara, tara, bilgisayarımda ses kaydını buldum, açtım. Yani gerçekten bazı söylediği şeyler o kadar hakikaten ondan sonra olmaya başlamış ki bana sürekli şu şeyi şöyle söylüyordu hani kilona dikkat et, kilona dikkat et. İşte yeme içmene dikkat et. Bak yemekle çok sınandığın bir döneme girecekmişsin gibi gözüküyor. Dikkat et. Ve bana bunu söyledikten bir yıl sonra ben yirmi kilo almıştım. Tam yirmi kilo almıştım.
Keşke seni ciddiye alsaydım. <laughs> Buradan sana sesleniyorum. Keşke seni ciddiye alsaydım çünkü gerçekten hani ne bileyim amatör olarak ilgileniyorum demiştim. Bu kadar iyi ve isabetli bir şekilde yorumlayabileceğini asla düşünmemiştim. Sen gerçekten çok becerikli bir insansın böyle konularda ama ben astrolojiye çok inanan bir insan değildim. Ama sana da helal olsun. Amatör olarak ilgilendiğin bir şeyde bunları yapabiliyorsan, gerçekten kendini geliştirsen neler yapabileceğini aklımın <laughs> sınırlarını zorluyor. Harikasın. Göz kapaklarım çok düşük. Gerçekten çok küçük. Ne kadar sürersem süreyim asla belli olmuyor. O yüzden sadece böyle küçük renkli gölgeler eklesem genelde yetiyor. Böyle genelde parlak bir tonla beraber alıyorum. Böyle genelde parlak bir tonla beraber alıyorum. O şekilde yayıyorum. Hem parlaklık veriyor hem renk veriyor. Bana yetiyor. Hatta bazen fazla bile kaçıyor. Şimdi bu far paleti Eye and Cheek diye geçiyor. Ama hani şöyle bir allığı var. Simli bu. Sürsem mi? Daha önce hiç sürmedim. Bu video özel simli bir allık süreyim mi? Simli allığımız eksikti. Ya bu zaten highlighter değil. Bu kahverengi highlighter mı olur? Bu da bronzer mı bilmiyorum ama bu da simli. Diğerlerinin simleri falan diyor. Baya baya kendisi simli bunun. Hiç böyle kontür, bronzer gibi şeyler kullanan bir insan değilim ya. Hiç sevmiyorum. Sanki baksanıza kendiliğinden kontürü varmış gibi. Tamam biraz yanaklarım şu an eskisi kadar çökük olmadığı için çok belli olmuyor. Ama zaten buralarım koyu bir insanım. Yüz hatlarım çok belli etmeye gerek duymuyorum açıkçası. Ben seviyorum böyle ay suratlı bir insanım. Yüz yuvarlak bir yüzüm var. Kocaman bir kafam var ve bununla çok mutluyum. Gerçekten ay yüzlüyüm. Süreceğim. Bismillah. Nerede ya? Yani. Tamam, diğer, diğer tarafa. Renk vermiyor. Ya renk veriyor ama çok değişik bir renk. Bildiğimden şaşmayacağım. Belki ben gerçekten çok beceriksizimdir bu konuda. Asla emin olamamakla beraber. Ay bilmiyorum ya. Bildiğimden şaşmayacağım. <laughs> Bu da renk vermiyor gibi gözüküyor ama gerçekten renk veriyor. Ben bunu çok seviyorum. Özellikle makyajsız tenime uygulamak çok hoşuma gidiyor. Bakın. Hah. Allık dediğim böyle olur.
Bak kamerada çok belli olmuyor galiba. Galiba ben filtre falan mı açık unuttum? Niye belli olmuyor? Bazen o kadar çok allık sürüyorum ki gerçekten böyle farkına varmıyorum. Allık körlüğü oluyor. Mesela son zamanlarda bu da popüler oldu. Allık körüyüm falan diye de öyle değil yani. Gerçekten o da bazen böyle biraz karanlık oluyor. Işık falan da açmamış oluyorum. Sürdükçe sürüyorum, sürdükçe sürüyorum. Gün ışığına çıktığında domates güzeline dönüyorum. Bazen gerçekten abartıyorum. Sonra makyajımın üstünden onu silmek de çok mümkün olmuyor. Bir de onun üstüne bir kat geç fondöten. Eyeliner sürmeyelim. Eyeliner sürmek istemiyorum. Aslı sürmeyi bilmediğimden değil, alakası yok. Benim kirpiklerim kısa ve seyrek. Benim zaten kaşlarım da yok, görüyorsunuz. Gri benim kaşlarımın rengi. Bu kadar oluyor. Vallahi bu kadar oluyor ya. Ben ne kadar sürersem süreyim sadece böyle bir tanecik örümcek bacağına dönüşüyor, o kadar. Bir de o kadar sürüyorum, arkadaşım bana demez mi bugün niye maskara sürmedin? Bu kadar oluyor, ne yapayım? Mesela bir de şey furyası vardı ya gazetelerde falan da, şu anda Instagram'da devam ediyor. Bu günlük burç yorumları. Her gün, her gün. <laughs> Aylık burç yorumları. Hadi yıllık neyse. Yıllık gerçekten neyse. Aylığa bile okeyim. Aylığa bile okeyim ama günlük burç yorumu yani bugün, bugün çok güzel bir şey olacak. <laughs> Bugün çok kötü bir şey olacak. Ne acaba? Yani beni güldürüyor açıkçası günlük yorum, yorum ve söyleyebilsem günlük burç yorumu dedikleri şeyler. Bir, bir ara okuyordum. Böyle şey zamanları var ya, böyle dergi zamanları. O zamanlar okuyordum. Hoşuma gidiyordu ama bunun yerine gider falcı bacıdan fal baktırırım. Daha iyi. Aynı şey, aynı kapıya çıkıyor bence. Çünkü benim için aynı şey. Siz farklı bir gözle bakıyor olabilirsiniz ama günlük burç yorumu dediğim şey benim için gerçekten öyle bir şey. Ha, şuna bile bir yere kadar okeyim. Bazen işte tutulmalar oluyor, transitler oluyor, bir şeyler oluyor. O gün özellikle spesifik olarak bir şeyler olmuş olabilir. Bazı, bazı insanlar gerçekten bunlara inandıklarını söylüyorlar. Bunların doğru olduğunu söylüyorlar. Ben bunlara da bile okeyim ama durup dururken bir günde hani fal baktırmaktan başka bir ileriye gitmiyor benim için bu günlük burç yorumu dedikleri şey. Şöyle üstence bir bakış açım yok. İşte ay bunlara mı inanıyorsunuz, işte sefil insanlar falan. İşte ne kadar aptalsınız. Ben işte hepinizden daha havalıyım. Ben inanmıyorum çünkü böyle şeyler ya. Çünkü ben de tarota inanıyorum mesela. Ben de tarot bakıyorum. Bakıyorum yani. Tarot açılımını falan öğrendim. Çünkü sizin için bu tamamen bir safsatadan ibaret. Ben başka bir şey için derim, o başka için der. Üstten bakmıyorum o yüzden. Çünkü hepimizin guilty pleasure'ları var. Ve benim için, hani bazılarınız için bu günlük burç yorumu okumaktır. Bazılarınız için de tarot bakmaktır. Ki ikisi de aynı kapıya çıkıyor. O yüzden ben asla yermiyorum bunu. Çok da saygı duyuyorum.
Ama işte tarot, kendi tarot bakmama ne kadar saygı duyuyorsam o kadar saygı duyuyorum. Bilimsel bir tarafı olduğuna asla inanmıyorum. Bir yere kadar günlük burç yorumlarım, hala bunu söylüyorum. Bilimsel çok bir tarafı olduğuna inanmıyorum. Bir tane şey havuzları var böyle. İşte güzel maniler, sözler falan biriktirdikleri işte. Bugün güzel bir şey olacak, bugün kötü bir şey olacak. Bir sürü bir cümle havuzları var. Böyle onlardan cümleler seçip seçip her gün bir tane burca veriyorlar. Ki zaten aşağı yukarı şeyde fark etmişsinizdir, bunu birçok kişi de söylüyor. Bazı burçların özellikleri o kadar e, şey ki, genel ki özgürlüğüne düşkündür. Herkes özgürlüğüne düşkündür. Kim özgürlüğüne düşkün değildir ki? Yani daha önce para verip fal baktıran birine göre çok büyük büyük <laughs> laflar ettiğimin farkındayım. <laughs> Fal baktırdığım kadın aklıma geliyor. Kadın bana diyor ki, İzmir'de, İzmir'de yaşıyoruz. Bana diyor ki, sen suya çok yakın bir yerde yaşıyorsun. <laughs> İzmir'de suya en, en uzak yer neresi mesela? Getirin aklınıza, ben orada yaşıyorum. <laughs> Diyorum ki hayır ya, gerçekten öyle bir şey yok. Yok yok var diyor. <laughs> Yok gerçekten ben uzakta yaşıyorum. Hani aslında buraya böyle işte gezmeye falan geldim diyorum. <laughs> Bana ne dedi biliyor musun? Dedi ki senin psikolojik sorunların var. <laughs> Sana para verip fal baktırmışım. Yani psikolojik sorunlarımın olması çok normal bence. Hani sağlıklı bir insan sana para verip fal baktırmaz zaten. Haberin olsun. <laughs> Arkadaşımı çağırıyor. Şey diyor. Arkadaşının psikolojik sorunları var. Bir de üstüne şey demişler. Biz üç kişi gittik. Üç kişi, üçümüz de kahve içtik. Diğer iki arkadaşım fal baktırmayacağını söyledi. Onlar da dediler ki tamam, ikramımız bu bizim size. Bu şeydeki sahil kenarındaki fal bakan ablalar var ya, biraz onlara döndü. Bu size ikramımız dedi önce. Sonra ben fal baktırdım. Diğerlerine dedim ki hayır baktırmayın. Gidiyoruz. Kesinlikle rezil. Çünkü hani bir, bir şey bile bilmez misin? Hani desene bir annem bir baban vardı. Yani onu bile diyemedi. Dedim ki kalkın gidiyoruz. Dediler ki kahvelerin parası. Abi hani ikramdı? Ama sen öyle de. Hayır sen az önce dedin ki fal baktırmanıza gerek yok. Bu bizim size ikramımız, zaten bir kişi baktırıyor fal diye. Aynen böyle söyledi. Şimdi de bize falın pa- kahvenin parasını aldı ya. Ne biçim insanlarsınız siz ya? Zaten o kadın da bir tuhaftı, böyle çok çirkin mavi lensler takmıştı falan, böyle mistik görünecek ya hu hu diye. Böyle kapüşonu böyle altın yaldızlıydı falan. Pelerin gibi bir şey giymişti. Bildiğin cosplay yapmıştı. Yani ona inanan biz hakikaten salak olmalıyız yani. Artık nasıl bir kafa yapısıyla oraya girdik. Zaten bizi böyle kapıdan tuttular, dediler ki gelin gelin fal baktıracağız diye. Öyle de inandık da girdik. Ne bileyim yani. Durup dururken kazıklandık. Sonra da hırs yapıp kendim tarot bakmayı öğrendim.
Hayatta benim kadar hırslı olacaksınız. Bir de internette daha önce şuna denk geldiniz mi? Doğum haritanıza göre dünyadaki hangi konumda daha mutlu olursunuz, daha çok para kazanırsınız, daha aşık olursunuz falan. Öyle haritalar çıkarmışlar. Ben İzmir'e gelmeden önce de benim aklımda hep şey vardı, Ankara'ya gitme fikri vardı. Sonradan İzmir cazip gelmeye başladı ama Ankara sebebini bilmediğim şekilde gerçekten her zaman içimde böyle ukde kalmıştı. O kadar yakın hissediyorum ki kendimi o şehre, hani ne alaka? Hep şunu düşünmüşümdür. Hayatımın bir noktasında ben Ankara'da yaşayacağım. Ben Ankara'da yaşamak zorunda kalacağım ve Ankara'nın bana her zaman çok iyi geleceğini düşünmüşümdür. Bu haritaları açarken de şeyi fark ettim. Bu M C noktaları var ya, böyle yıldızınızın parladığı yerler derler hatta. Tam Ankara'nın üzerinden geçiyor. Dedim ki bu bir işaret. Bu gerçekten bir işaret. Ben bu yıl değilse de sonraki yıl mutlaka Ankara'ya kendimi postalayacağım. Ben <sighs> lisede çok istiyordum. Lisede çok istiyordum. Lisede olmayınca içimde kaldı. Demek ki benim kaderimde var Ankara'ya gitmek. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Yani olmasa bile ne bileyim atamam falan isterim Ankara'ya. Orada hayatımın bir döneminde mutlaka yaşamış olmak istiyorum. Bana çok havalı geliyor. Hani ben gidemezsem <laughs> kardeşim bu sene üniversiteye girecek. Onun tercihlerini değiştirip Ankara'yı başa yazacağım. Ben mutlu olamıyorsam başkası mutlu olacak. O kadar. Öyle de yüce gönüllü bir insanım. Bakın diyorum ki ben kendim mutlu olamasam bile başkası mutlu olsun. Kim söyler bunu benden başka? Ay çok kırmızı oldu. Bu ne? Hiç böyle <laughs> gözükmüyor normalde, biliyor musun? Beğendim. Güzel oldu bence ama hiç normalde bu kadar kırmızı olmuyor. Ben böyle minicik makyaj yapıp böyle okula gidiyorum. Ben böyle okula gitmem ki. Yok vallahi böyle okula gitmiyorum anneciğim. <laughs> Makyaj olarak yapacak bir şey kalmadı. Bence makyajım böyle gayet güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Minimalist, sade. Sade. Güneş kremi sürmedim. Normalde hep nemlendiricinin üstüne, bolca nemlendiricinin üstüne bolca güneş kremi sürerim. Ondan sonra ten makyajımı falan yapmaya başlarım ama şu an saat gecenin dördü. Hep sizin için bunlar. Bu makyaj falan da hep sizin için. Gecenin üçünde kim kalkıp makyaj yapar? Kaşlarımı doldursam mı? Normalde hiç aslında böyle kaşlarımı falan doldurma huyum yoktur. Çünkü böyle gri yani. Ben kaşlarımı doldurunca çok belirgin oluyorlar. Bir anda böyle star parçam kaşlarım haline geliyor. E, bence makyajım çok güzel. İnşallah palyaçoya dönmem, bir şeyler yapacağım derken. Yine aynı paleti kullanacağım. O bronzer dedikleri şey. Kaşımın buralarında kellikler var. Çocukken kaşımı yolduğumu hatırlıyorum. Ama neden yolduğumu asla hatırlamıyorum. Kırmızı oldu. Kahverengi yok bunun içinde. Simli var.
Yapmayacağım. Hayır. Simli far sürmeyeceğim. Ama daha soğuk tonlu bir far kullanıyorum. Böyle kontüre daha yakın bir ton. O daha iyi oluyor ama şu an elimde bu olduğu için şu an turuncu oldu. Ama bence bir şey olmaz. Böyle uzaktan bakın. Belli oluyor mu turunculuğu? Bence belli olmuyor. Bence çok güzel oldu. <laughs> Benim burçlar ve astroloji hakkında konuşacağım şeyler bu kadar. Bir saattir hiçbir şey anlatamadım. Güzel bir sohbet oldu bence benim için. Yani kendimi sonradan dinlemek eğlenceli olacak bence. Çok güldüğüm yerler oldu çünkü. <laughs> İnşallah editte kesmem onları çünkü bazen kendimden çok utanıyorum. Konuşuyorum falan böyle çok gülüyorum kamera karşısında. Ya da işte depresyon videosunda olduğu gibi ağlıyorum. Sonra editlerken utanç komasına girip hepsini kesiyorum, siliyorum. Bu sefer öyle yapmamaya çalışacağım. Güldüğüm her yere koymaya çalışacağım. Çünkü ben çok eğlendim bu sefer. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.